İddia. Said Nursi, ahiretteki müminlerin hallerinden, dualarından bahseden Tahrim suresinin sekizinci ayetini ilginç bir şekilde yorumlayıp Risale-i Nur talebelerine işaret olarak görmektedir. İddiaya cevap. Kur'an'ın aynı ifadeyle birçok manaya işaret ettiği tefsir usulünü bilenlerin hiç yabancı olmadığı bedihi bir gerçektir. Allah'ın sonsuz ilmini yansıtan Kur'an'ın en parlak icaz yönlerinden biri de çok az bir sözle çok geniş manalara delalet etmesidir. Bu sebeple ahiretle ilgili kullanılan bir ifadeden aynı zamanda dünyadaki bir hakikate işaret etmesini inkar etmek, tefsir ilminden habersiz olmak anlamına gelir. Ayetin baş tarafının "Ey iman edenler! Allah'a yürekten tövbe edin. Umulur ki Rabbiniz sizin kötülüklerinizi örter" mealindeki ifadeyle başlaması, ahiretle ilgili müjdeleri dünyada da almanın mümkün olduğunu, hatta dünyada bu nurlarını tamamlamayanların ahirette de nurlarını tamamlamalarının zor olduğuna işaret etmektedir. Keza ahiretteki iman sahiplerinin Rabbimiz nurumuzu tamamla mealindeki ifadeden anlaşılıyor ki onların dünyada elde ettikleri nurları var ki ahirette de tamamlamasını istiyorlar. Ayette iman ve nur kavramları çerçevesinde meselenin işlenmiş olması, serahate yakın bir şekilde, tarihte benzeri olmayan bir şekilde iman hizmetini yapan, Kur'an'ın nurlarından aldığı feyzi insanlara ders veren Risale-i Nur'a kuvvetli bir işarettir, olabilir. Mesele bakış ve niyet meselesidir. Basiret gözü körleşmiş, feraseti dumura uğramış, vicdanı tefessüh etmiş kimselerin Bediüzzaman Hazretlerini olumsuz değerlendirmeleri normaldir. Nitekim yüzlerce mucizeleri yanında her halinden peygamber olduğu açık olan Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın en yakınındaki insanlardan bazılarının bile yine de onu inkar ettikleri tarihi bir gerçektir. yüz yirmi dört bin peygamberin, dört semavi kitabın, milyonlarca akl-i selim sahibi ilim adamının, binlerce evliyanın varlığını ilmel yakin, aynel yakin, hakkel yakin derecede kabul ettikleri, kainatın yaratıcısını da inkar edenlerin de var olduğunu unutmamak gerekir.